Allah! Hepinize merhaba. Bu adam nerede? Işığım nasıl? Harika, mükemmel. Bu adam nerede? Hayvanlarla başım çok dertte ya uzun süredir. Sıcaklar üstü. Hayvanlar beni çok yordu. Git bakayım. Bunları bulup gelmesi bile ölüm bana. Hayvanlarla başım dertte. Bizim hayvanlara şey bulaştı. Mantar. Dur bakayım belli oluyor mu? Fokusla. Bak şu kulaklarda gördüğünüz her şey mantar. Bütün hepsine bir de mantar çok bulaşıcı pislik bir şey olduğu için ki bundakiler daha hiçbir şey değil. Değil mi Bruce'um benim? Hı? Değil mi? Wayne ailesinin veliahtı. Huysuz. Jason. Bir dakika şimdi hayvan seçtin mi? Kamera karşısında. Jason. Jason! Gel oğlum buraya. Gel buraya. Jason. Gelmiyor. Demek ki o da değilmiş. Ee, dediğim gibi hayvanlarla başım çok da. Ben kayda başladım başladım. Hayvanlarla çok başım dertte, hatta bana da geçti. Göster burada. Bana da geçti. Ee, bendeki mantar değil ama bendeki başka bir şey. Hatta şu anda kaşınıyorum. Bacağımda falan da vardı, onları göstermeyeyim şimdi. Zaten yaz geldi. Hormonlar cıvıl cıvıl. Onları göstermeyeyim şimdi. Daha çok hayvan istiyordum arkada. Yok. Jason. Dur. Zoom yanlış yere gitti. <laughs> Hayvana git mesela. Jason. Gel oğlum. Az önce Bruce'ta gördükleriniz bu arada iyi halleriydi. Chibo'da şu gördüğünüz yaralar. Sonra şu boynu falan. Bilmiyorum çıkıyor mu, görünüyor mu bunlar? Şu yaralar. Başka nerede vardı Chibo senin? Burasında falan var. Yani benim anamı ağlattı bunlar bir aydır. Ee, bir de dediğim gibi mantar inanılmaz bulaşıcı bir şey olduğu için. Şimdi niye geldin zibidi? Ha? Az önce kaçıp şimdi nasıl? Gelemezsin. Çok zorladılar beni. Bildiğiniz şey gibi. Savaş hemşire... E, <laughs> Savaş filmlerinde şeyler olur ya, hemşireler elinde tepsiyle dolaşır. Aynı onun gibi dört tane farklı ilaç. İlaçları göstermeyeyim şimdi. Önce batikonla sil, temizle pamukla. Sonra temizleme fısfısı var bir tane. Onunla sil. Kurumasını bekle. Vitamin ver o arada. Mantar ilacını ver. Üstüne bir de krem sür. Benim bir de on... Bu arada Chibo'da gördükleriniz de hiçbir şey ha. İki tane üç tane kedim var. Olduğu gibi bütün vücutları, bütün tüyler döküldü. Yalnız sanırım mahallede sıkıntı var. Benim kedilerimde değil. Ya mahallenin çöpünde bir şeyler var. E, bütün sokak kedilerinde var şu an. <clears throat> Bizim mahallede benim gibi besleyen çok var kedi. E, o yüzden kedi de çok haliyle. Şey... Hmm, kedilerin hepsinde var. Nereden bulaştı bilmiyorum. Ama yaz, sanki yaz vakti mantar ıslak yer sever ya, nemli yer sever ya böyle. Yaz vakti sanki hepsi kururmuş gibi. Siz niye kavga ediyorsunuz arkada? Zoom! Yine bana geldi. <laughs> Dur. Zoom! Az geri. Ben de çıkayım. Dur şunları izleyin biraz da.
Tamam, yeter bu kadar. Ee, bu kadar. Bir aylık dönemde ne yaptım? Hemen söyleyeyim ne yaptığımı. Bir aylık dönemde düştüğüm ıssız adada hayata gözlerimi yumdum. Issız adada bulunan bir necromancer, yani ölü diriltici beni tekrar hayata getirdi. Fakat tek bir amaçla. Yaşadığım Yıldız şehrini kurtarmak için. Bu ve bunun için başka biri olmalıydım. Başka bir şey olmalıydım. Ben Eren Minareci. Yani Yeşil Ok. Bu bir aylık dönemde spora başladım. Ve bıraktım. Çünkü çok sıcak, havalar çok sıcak, zor. Çamaşıra başladım. O da az önce bitti.